Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu üç sınıf insan var. O insanlar cennet ehlidir ve cennetin anahtarları onlar için açılır. Onlar kimlerdir? Onunla beraber biz hadisle onları öğrenelim. An İyad ibn Himar'in radıyallahu anhu kal Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul Ehlül cenneti selasetun Zu sultanin muqsitun muveffikun ve raculun rahimun rakikul kalbi li kulli zi kurba ve muslimin ve afifun mutaaffifun zu iyalin. Ravahu Muslim. İyaz bin Himar'ın Allah ondan razı olsun işittiğine göre Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Cennet ehli üç sınıftır. Kim? Bir. Adaleti gözeten başarılı yöneticiler. Bütün akrabalarına ve Müslümanlara karşı yumuşak kalbi ve şefkatli olanlar. Yani muhtaç durumda olan zaruri ihtiyacı giderenler. Çoluk çocuğu olduğu halde harama el uzatmayan ve kimseden hiçbir şey istemeyen ve dilencilik yapmayan kişi. Evet, bu hadis Müslim cennet bahsinde geçer. Ehli cennet üç sınıftır demek, yani sadece cennete giden bu üç taifedir demek değildir. Bu tür hadisler sayıyı inhisar altına almak veya daha ziyade olmaz demek istemiyor. Ya 3, 5 veya başka bir adet söylenmesi hasır için değildir. Yani galiben çoğunlukla bu sınıflardır. Burada taglip vardır. Ne demek? Yani bu sıfatlara haiz olan kimseler bunlar cennet ehlidir. Yalnız bunlar değildir. Başka sınıflar da vardır. Galiben çoğunlukla bunlardır. Ehli cennet bu tür amelleri işleyen kimselerdir demek istiyor. Yoksa sade bunlardır demek istemiyor. El ilmu indallah, her şeyi hakkıyla bilen Allah'tır. İşte bu hadiste ehli cennetin üç sınıfını daha zikretmiştir.
Ki birincisi adalet sahibi, raiyetinin hak ve hukukuna riayet eden ve muvaffak da olan devlet idarecisidir. Adaleti Kur'aniye ile hükmeder. Yani şeriat-ı garra ile hükmeder. Beşer sistemiyle asla hükmetmez. İşte böyle bir idareci evet cennet ehlidir. İkincisi hem bütün akrabalarına ve hem de Müslümanlara rahmet ve şefkat sahibi olanlar. Yani evvela akraba, sonra her fakir Müslümana karşı şefkatli ve merhametli olan da bu sınıftandır. Üçüncüsü, bakmakla yükümlü olduğu ehli iyali, yani ailesi ve anası babası ve ana baba hükmünde olan diğer mesela dayı, hala, teyze veya amca gibi çoluk çocuk olduğu idaresini tam yapamadığı halde yine de kimseye el açıp dilencilik vaziyetini almayan iffetli kimselerdir. Bu yolda harama girmeyenlerdir. İşte bunlar cennet ehlidir. Cenab-ı Erhamur Rahimin bizlere de bu ahlak-ı hamideleri nasip eylesin ve bizi bunlardan eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha. Ma salavat.